Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Arkadaşlar en son paylaştığım videoya e, ilgi bayağı büyük. bin üç yüz tane like geldi. Dolayısıyla ben bin üzerinde like gelirse sizlere yeni bir video yükleyeceğimi söyledim. İşin garibi bugün bir video daha yüklenecek. Bugün iki video yüklenecek. Ama e, durumla ilgili size biraz bilgilendirmek istedim. Bu videonun içinde ne bulacaksınız? Öncelikle videolarımızı desteklemeyen yirmi iki tane gerizekalı yüzünden bin üç yüz kişiyi görememezlikten gelemezdim. Kaldı ki desteklemeyenleri dahi YouTube e, formatı e, e, destekliyor diye öngörüyor. Yani şöyle, e, siz videoya like atmış veya dislike atmış olmanızın bir anlamı yok. Yani bir şey atmış olmanız YouTube için önemli. Şöyle ki like ya da dislike. İkisi de aynı şey aslında. Hiç fark etmez. Çünkü videoya tepkisiz kalmak problem. Arkadaşlar e, böylelikle bizim emeğimiz e, suya düşmüş oluyor. O yüzden lütfen videolarımızı like'la desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube üzerinde özellikle birilerini takip ediyorsanız like ve dislike bizim için bir ücret gibi sanki. Dislike bile atsanız hiç problem yok yani. Hani pardon girişte geri zekalı dedim ama bence geri zekalı yani. Çünkü videoyu sonuna kadar izlemiş. Tamam, gitmiş dislike atmış. Yani ee, işte dislike atıyor. Her seferinde aynı yirmi iki kişi. Başka bir şey yok. Bizde zaten bir yirmi iki kişi var. Başka bir şey yok yani. Bu yirmi iki kişi her videoyu izliyor arkadaşlar. Bir de dislike atıyor. Yani gıcıklığına yapıyor. Ama o gıcıklık da bize önemli katkı sunuyor. Öncelikle o dislike atanlara e, da teşekkür ediyorum. E, like atanlara başımın üstünde taşıyacağım. O ayrı mevzu. Onlar benim ilmimden faydalansın arkadaşlar. E, diğerleri kasti olarak bir şey yapmaya çalıştığını zannediyor ama baksana, düşünsene. Kanal bizim. Adam sadece dislike atma hakkı var. Başka hiçbir şey yapma hakkı yok. Yani bizi gıcık oluyor ama izliyor. Bu beni çok keyiflendiriyor arkadaşlar. Onu belirteyim öncelikle. Evet. Şöyle bir piyasaları değerlendirelim. Bu videonun içinde neler bulacaksınız? Piyasa ile ilgili özellikle kriptoları son dakika bir değerlendireceğiz arkadaşlar. Son bir değerlendirme yapacağız. Ee, size durumla ilgili bazı e, bilgiler, son gelişmelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle belirteyim. Biliyorsunuz arkadaşlar e, kripto paralar şu an aylık kapanışa gidiyor. Tüm tüm emtialar şu an aylık kapanışa gidiyor ve aylık kapanış e, üzerindeyken e, biliyorsunuz ki arkadaşlar E, mumlar fitil atar. Yani e, mum fitil oluşturur arkadaşlar. Bakın şu olay. Yani bir yükseliş görürüz. Fitil ucu kadar. Bakın ilk açılışta bu fitilin ucunu atar, sonra buraya atar. Burası ayın içinde gelişir. E, dolayısıyla e, işte şu anda ay kapanışına gidiyoruz ve eğer e, avax bu şekilde kapatırsa arkadaşlar çok ciddi riskli bir dönem başlar avax için. E, buradan çok ciddi bir baskıya uğrayacaktır arkadaşlar. Onu belirteyim. E, ve bu e, yanına gelecek olan e, mum da kırmızı olacaktır. Aylık grafikte e, bu şekilde bir düşüşle e, bize otuz otuz ikileri kadar e, sinyal veriyor. Şimdi bu tabii teknik gösterge, buradan kurtuluş yok mu? Var tabii ki. Abi bunun yani avax'ın ölmesi aylar sürer arkadaşlar. Yani ama bu bir bacağı topalladı diyor. Yani avax'ın bir bacağı topal. Şu an baktığımızda avax buradan red yedi ve böyle bir yatay baskı altının içinde aylık grafikte. Dolayısıyla buradan yukarı doğru fitil atsa dahi seksen birlere kadar. Dolayısıyla geri gelecektir ve burada çok ciddi problemlerle karşılaşabiliriz. Şimdi böyle bir piyasa içerisinde e, ki ben bir önceki yayınımda arkadaşlar sizlere belirtmiştim. E, bir önceki yayınımı açayım arkadaşlar. Hatta ben sizlere aylardır belirtiyorum. Bakın e, arkadaşlar, kripto parada büyük çöküş başlıyor. Krip, kripto parada çöküş var. Ee, Nisan'da bizi neler bekliyor? Kripto para oynamak, şey kripto para rulet oynamak gibi. B T C'de rally malli yok. Bakın dört hafta önce yayınlamışım. Yani siz rally var derken. Gelecekte Türkiye'de olacak ekonomik krizlerin e, tarihleri. Elinde patlamasın, dikkat, para ve zengin. Bak burada hep uyarmışım bakın. Hep kriptocuların Satürn tokadı yedi. Ha, burada işte yedikleri gün. En son videoma göstermiş olduğunuz ilgi için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, burada bin üç yüz like benim için gerçekten hani burada demek ki benim yayın yapmamı isteyen bin üç yüz tepki gösteren, olumlu tepki gösteren kişi var. Ee, hatta küsür o bin üç yüz yetmiş falan civarlarında. Çok teşekkür ederim ilgi alakanız için. Ee, burada sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Çünkü bana e, Twitter'dan e, bazı sorular soruyorsunuz. Ee, evet, en son paylaştım. Ne oldu? Bu kripto para rallicilerin sesi soluğu çıkmaz oldu. Kripto rallicinin son durumu bu. Ağzının ortasına yapıştıracağım şimdi. Evet. <laughs> Çok kızdılar canım. Ama laf dinlemiyorlar arkadaşlar. Hani e, söz dinlemeyenin de e, hakkı kötektir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani, hak ettiler. Rally, rally, rally. Hayır, benim garibime giden e, arkadaşlar kripto para rallicilerin hani e, son durumu bu.
Elimize verdiler.
Elimize.
Ama e, sizi buna sürükleyen kişiler kimler arkadaşlar? Kimler? Teknik analiz YouTuber'ları. Yani rally var, iki tane mum gördü, rally var. Bak arkadaşlar vallahi billahi tillahi söylüyorum, içinde benim hocam var. Tamam, insan yanılabilir. Ya arkadaşım, hocam ya. Hocam yanılamaz abi. Bir zahmet yanılmasın yani. Ee, dolayısıyla e, yani benim üç tane teknik analiz hocam var. Üçü de rally beklediğini söyledi. Açık açık benim de kafamı karıştırdılar. Ee, YouTube'da siz de onları takip ediyorsunuz. Çok büyük kanallar. üç yüz bin takipçileri var. Birinin beş yüz bin takipçisi var. Ee, dolayısıyla burada bakınca yani açıkçası Astro Trading'in kıymetini öğrendim. Ee, onu söyleyeyim. Astro Trading'in kıymetini öğrendim. Burada ha e, aynı zamanda kendimle gurur duyuyorum. Beni dinleyenleri de en büyük tuzaktan kurtardım. Dinlemeyen de nasip kardeşim, yapacak bir şey yok. Ben Süpermen değilim ya. Şimdi burada bakınca arkadaşlar bakın aylık grafik çok önemlidir teknik analize, tamam mı? Aylık grafik bir şeyin bir ay boyunca gidip gitmeyeceğini gösterir. Şimdi burada bakınca bu mum eğer böyle kapatırsa bakın buradan red yedi. Ben size bunun teknik analiz birazcık öğreteyim bakın. Ee, ne demek oluyor bu? Bakın örnek. Diyelim ki bir yükseliş var. Bakın burada bir tepe düşüş var ve yükseliş oldu arkadaşlar. Olmadı. Buradan döndü diyelim bakın. Red yedi gördünüz mü? Bakın ne oldu? Ne yaptı? Buraya kadar geri geldi. Şimdi mesela başka yerde göstereyim size. Bakın alın bakın şurada görün. Avax'ın grafiği bakın burada yükseliş oluyor. Geliyor bakın tak vuruyor. Tak vuruyor. Red yiyor arkadaşlar. Otomatik olarak geri geliyor. Ne oluyor? Burada böyle bir yatay eksen kuruyor. Ve burada böyle tırmalıyor bakın arkadaşlar. Şimdi buradan hani böyle bir durumu bakın şu durumun ben size aylığını göstereyim. Bakın şu anda burada red yedi arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde kapatırsa ay sonunu dört beş gün sonra arkadaşlar bunun yanına gelecek olan mum yukarı çıksa dahi arkadaşlar seksen bir seksen yediden tepki yiyerek aşağıya doğru elli birlere gelme ihtimali var. İhtimal. Ben nereden bileyim gaybı? Ee, Astro trading tekniklerini kullanıyorum. Astroloji kullanıyorum. Teknik analiz kullanıyorum. Bu bir öngörü. Ama böyle bir riskli piyasanın içinde inanın en çok almak isteyen kişi benim. Ben para kazanmaktan zevk alıyorum. Zevk alıyorum. Yani ben bu kripto paraları çok seviyorum. Ama alamıyorum. Spot'tan alamıyorum. Neden? Ben bu bilgi benim almamı engelliyor. Elimdeki bilgi benim bu ürünü almamı engelliyor. Bakın F T M alacağım, en çok istediğim paralar. Canım gidiyor, içim gidiyor, alamıyorum. Çünkü rally malli yok.
Haziran'da olur. Mayıs ayında volatilite yüksek. Geçen yayında söyledim. Aynen geçerli. Ama dediğim gibi yani B T C'yi inceleyelim. Ee, yani bu yayını sırf benim videolarıma ilgi gösterdiğiniz için yapıyorum. Videolarıma binin üzerinde like gö- gösterin. Hemen tekrar size geleceğim yani. Sözüm söz. Bu noktada elimden geldiğince size yine bu tarz videolar getireceğim. Durum analizi yapacağım. Ee, ondan sonra like desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar bakın görüyorsunuz. B T C'nin son durumu bu. B T C zaten bu kanalı kırdı. Buraya geldi. Bir de buradan red yedi. Şimdi ben bunun rallisini nasıl konuşayım ya? Hani nasıl konuşabilirim ralli diyebilirim yani. Hani ben de almak istiyorum arkadaşlar. Ama ben bu kritik, ben size T Ocak ayında bir yayın yapmıştım. Hangi, e, benim eskiler bilir. Ne dedim size? Şöyle bir şey demiştim değil mi? Burası boş kaldı. Burayı doldurmak isteyecek demiştim değil mi? O kanat işte bu kanat arkadaşlar. Bilmiyorum, beni çok dikkatli takip edenler bilirler. Kanat geldi işte. Zaten Aralık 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 Ocak arası falan yapmıştım size. Buradan böyle düşemez. Burası boş kaldı. Buraya illa gelecek demiştim. Geldi. Ve red yedi. Yani bu kanadı dolduruyor. Bakın şimdi ne oldu? Burada şöyle bir baskı oluştu arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şöyle bir baskı var. Yani buradan çat bu yüz yirmi E M A'nın altında her an düşebilir aşağıya. Peki düşerse ne olur? Şimdi rally var Haziran'da ama kaç seviyesinden abi? Kaçtan rally var? Bunu bilmiyoruz ki. Belki de e, bu mal on sekiz bin yirmi bine düşecek. Oradan rally yapacak. Çünkü bakın yirmi E M A'ya iki kere temas. Birinci temas, ikinci temas. Bakın üçüncü kaldırmaz burayı. Bura çöker. Bura çökerse elli E M A'ya iner. elli E M A'daki desteğimiz ne? Direncimiz ne? Hani biz şimdi fiyatı bilmiyoruz. Bir yerden rally olacak Haziran'da, okey. Mayıs'ta volatilite çok yüksek. Cart diye saldı. Buradan yukarı bastı. İşte demek istediğim şey şu. otuz iki bin dokuz yüz on yedi kırılırsa arkadaşlar geleceği noktaları söyleyeyim size. Şuralardan yani yirmi sekiz bin seviyelerinden bir dönüş olabilir. Bu bir ihtimal. Bu bir ihtimal. Veya buradan bassa dahi bu kanalı kırdığı için bu kanalın içine giremedikten sonra bir rally'den bahsedemeyiz.
Burada yatayda giderse altcoin'lere fırsat tanır Bitcoin. Bir olasılık da bu. Bir planda bu. Senaryolardan biri. Yatayda giderse altcoin'ler fışkırır. Ama hadi gelin altcoin'leri inceleyelim. Bakalım fışkıracak takatları kalmış mı? En iyilerinden bahsediyorum. Ama zaten çöp olmuş. Sola bakıyorum. Bakın yükselen gramofonla yükseliyor şu an. Bu da red yedi. Ya arkadaş sol red yemiş ya. Hani tamamla. F T M'ye bakalım. E F T M de red yedi. Bakın aylık grafik çökük durumda. Sanda bakalım. Böyle kapatırsa short arkadaşlar. Yani daha bile aşağılarda gidecekler gözüküyor. Yani hiçbir altcoin'de ben yaşam hareketi göremiyorum yani. Yaşam hareketi göremiyorum. Bu elinizdeki altcoin'leri satın, piyasadan çıkın demek değil. Yeni girecek olan arkadaş, eskiler artık içeride kalacaklar abi. Yapacak bir şey yok. Zararına kimseye mal sat denilmez. Yani siz Haziran'a kadar bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Girmişsiniz yani. Ben aylardır burada size e, dil döktüm, anlattım. E, benim kanal nerede? Burada size dil döktüm, anlattım burada. Beni takip edecektiniz. Söylediklerimi, sözlerimi dikkate alıp ona göre tedbir ve risk risklerinizi değerlendirecektiniz. Yani yapacak bir şey yok. Bunların hepsi nasip. Yani dolayısıyla kaldı ki ben yanılmış da olabilirdim. Kar ve zararda ortak değiliz arkadaşlar. Ben öngörü yapıyorum. Yani bu noktada benim öngörülerimi dinleyeceksiniz. Kendi bilgilerinizi de paylaşacak, birleştireceksiniz. Aylık ve haftalık grafik her zaman için çok önemli. Arkadaşlar bakın bu çok önemli bir kural. Günlük grafikte ne olacağını merak ediyorsan haftalık grafiğe bakacaksın. Bu silsileyi sakın unutma. Eğer uzun vadeli yatırımcıysan bir ay gibi bir süre kriptolar ne olacak diye bakacaksan eğer e, aylık grafiklere bakacaksın. E, sen bugün ne olacak, bu hafta ne haftalık grafiğe bakacaksın. Günlük grafiğe bakacaksın ama bir üstüne bakacaksın sonra. Grafik hiyerarşisini asla aşamazsın. Aylık grafik çok önemli. dört saatlik grafiğe bakarak sen oradaki yükselişte aa buradan basarız girersen piyasada çok ciddi tersliklerle karşılaşabilirsin. Arkadaşım teknik öğrenin biraz. Size anlatmaya çalışıyorum. Yani burada İlker diyor da neye göre diyor abi? Ha, Bitcoin'de şimdi yükseliş var. Tamam, yükseliş var. Peki gel ben sana haftalık grafikte dead cross mantığını söyleyeyim, anlatayım.
Bakın burada arkadaşlar dead cross işareti var. Bakın yükseliş olabilir. Yükseliş olabilir. Ancak riski gösteriyorum. Bakın bir dakika. Bakın <clears throat> yükseliş var değil mi şimdi? kırk bine. Arkadaşlar bu elli E M A'yı ne yapacağız? elli E M A buradan bastırıyor. Ha şöyle yapamaz mı? Yapabilir. Ama yaptığı zaman konuşmamız gerekiyor. Bu çünkü şöyle de yapabilir. Aşağıya doğru da gelebilir. Onu ne yapacağız? O ihtimali ne yapacağız? Kumar mı oynayacağız burada? İşte o yüzden diyorum ben size. Yani burada aylık grafikte ben bir mavi mum göremiyorum. En son short yanmış zaten. Hayır yok yani bu short bir Ocak'ta yanmış. bir Ocak'tan beri piyasa short. Anlatabiliyor muyum? Yani burada rally'den bahseden kişinin teknik analiz bilgisi yoktur. Şurayı açacak, burayı açacak. Vallahi billahi yoktur. Yok yani gerçekten yoktur yani. Kardeşim tepe gelmiş. Bak buranın dengesi şaftı kaymış. Bu tepe mumu. Bu tepe mumunun yanındaki mumun e, altına bakarız. Bakın mumlar altında denge kaymış. Biz buna hani dengeyi ölçüyoruz burada. En tepenin yanındaki mumun dibinin fitiline baktığımızda mumlar altına inmiş. Buranın denge kaymış aylık grafikte. Momentum altı, e, bitik durumda. Dolayısıyla burada ben alın diyemem, satın diyemem. İçeridekiler bekleyecek o zaman. Başka çare yok. Nasip diyeceğiz buna. Ne kadara iner bilmiyorum. Ama inerse gerçek söylüyorum yirmi sekiz bine kadar iner yani. Yolu var. Yok değil yani. Çünkü tepeden sürekli bakın fitil fitili geçemedi hala. Hayır yok yani bu piyasada bu kadar çok rallici var. Te, e, teknik analiz YouTuber çoğu yani üç dört tanesi benim hocam ha. Ben onlardan öğrendim bu işi. Ve rally beklediklerini söylüyorlar. İnanın kendimle gurur duyuyorum abi. Yani kusura bakmasınlar da. Yani hocalarıma da selamlar. Yani gelsinler benden eğitim alsınlar. Ben bir de benden alsınlar yani. Yani çünkü ben onlardan öğrendim aylık grafiğin önemini. Haftalık grafiğin önemini. Ya o zaman bunlar bu işi bilmiyorlar. Ya unuttular ya da YouTube videosu performansı için mum gördük rally'de veya içeri sok milleti işte veya bahane lazım bize. Herkes rally diyor. Hadi rally diye bir video çekelim. iki, iki milyon izlensin. Bize oradan para gelir zaten. Yani e sen kardeşim video geliri için halkı çok ciddi bir problemi içine ittiğinin farkında mısın?
O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Kimsenin ağzına bakmayın. Para bu para. Bak önümüz ekonomik kriz. Çok ciddi bir şekilde paranızı kaybedebilirsiniz. O yüzden bu noktada dikkatli olmalısınız yani. Burada elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, bu noktada ee, yani anlayışınıza da sığınıyorum arkadaşlar. Ben evliya değilim. Peygamber zaten değilim. Ben astrolojik verilere göre sizleri birleştirip teknik analizleri yorumlamaya çalışıyorum. İnanın e, benim e, şeyle ilgili değil. Ben aslan, I am aslan, ben gurur duymaktan hoşlanıyorum, tamam mı? Benim için videoda sizin like atmış olmanız ya benim video gelirinden ulan yüz lira bana ödesen olacak YouTube, ödemesen olacak ya. Benim videom zaten, benim kanalım o kadar şey değil ki. Onlar gibi yani ben bin dolar kazanmıyorum ki video başına. Dolayısıyla benim için bir önemi yok yani. Sizin beni alkışlamanız önemli. Ben in, yani benim ücretim bu. Benim kendime mal ettiğim ücretim bu. Bir like, sevgi, iki güler yüz yani. Onu da zaten yorumları kapattım. Neden? İşte bu kişiler yüzünden. Çünkü sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Piyasada bir sürü e, affedersiniz kanı bozuk insan var. Yorumlardan size geliyorlar, şey yapıyorlar, bana küfür ediyorlar. Benim ayım aslan arkadaş. Ben böyle sa- saçmalık ve salaklık dinleyemem. Gerizekalıya benim hayatımda tahammül yok. O yüzden yorumlarımı kapattım ama size şunu belirteyim arkadaşlar. Gerçekten amacım bir iki çift güler yüz görmek ee, bu noktada. Başka bir amacım yok benim. Ee, ben zaten biliyorum arkadaş. Ben kazanıyorum yani. Ben kazanıyorum zaten. Benim için hiçbir problem yok. Ben istiyorum siz kaybetmeyin. Bu noktada elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Her ne kadar bazen sinirlerim bozulsa da benim taktiğim, benim eskiler bilir. Ee, bu konuyla ilgili bir hard zurt yaparım. Kanalın içindeki o, o şey dutları sallarım. Yani ee, sallarım, onlar bir düşsün gitsin. Çünkü ben enerjimin uymadığı kişiyle oturup çay içmek istemem. Burada oturup muhabbet etmek istemem. Beni dinlemesini istemem. Ona tavsiye vermek istemem. O yüzden sallıyorum. Dutlar düşüyor. Çürük olanlar düşüyor. Gidiyor. Oh bak bayram temizliği yaptık. Ne kadar güzel. Kanaldan. Dolayısıyla o yüzden arada stres atmama izin vereceksiniz. Tamam mı? Yani canım sıkıldı mı, tamam mı? Kalayı basarım. Üstüne alınan alınacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi egomu bir tatmin edeyim. Şimdi arkadaşlar bu kriptocuların ellerine verdiler mi vermediler mi? Bana bunu like'la gösterin.
Elimize verdi.
Peki biz verecekler dedik mi demedik mi arkadaşlar? Bana bunu like'la gösterin. Burada bir rally başlıyor yayınım var. Onu dikkate almayın. Orada o videonun içini izleyin. Başlığa bakmayın. Orada ben sizinle dalga geçiyorum. Bakarsanız zaten göreceksiniz. Kripto para tuzaklarından bahsettik mi bahsetmedik mi? İşte o yüzden arada böyle e, benim de en az sizin kadar egom var. Dolayısıyla arada egomu tatmin etmeme de izin vereceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Yoksa ben buraya gelip YouTube'a niye video yükleyeyim? YouTube'un bana vereceği elli liraya mı muhtacım yani? Dolayısıyla yani bir iki çift güler yüz görmek, başka hiçbir amacım yok arkadaşlar. Beni sevenleri ben daha çok seviyorum. Ee, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu yayında bu kadar olsun. Yine bir kliple gidelim her zamanki gibi. Bozmayalım e, adetimizi e, arkadaşlar. Evet, bir kliple gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu like'a binin üzerinde e, tekrar e, bu videoya <laughs> bu like'a diyorum. Bu videoya binin üzerinde like geldiğinde e, tekrar e, yeni bir video ile sizlerle birlikte olacağım. Elimden geldiğince o anki durumu değerlendireceğiz arkadaşlar. Şu an ben burada aylık kapanışları bekliyorum. Ne long açtım ne short. Hepsini kapattım. Yani hiçbir işlemim yok şu an. Beklemedeyim piyasayı. Bekliyorum, izliyorum yani. Avax çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Yani B T C çıkıyor, iniyor yani. Bunlar benim için bir hani bir şey anlam ifade etmiyor yani. Aylık grafik bitik ki yani nereye çıkacak? O yüzden burada elimden geldiğince sizleri korumaya çalışacağım. Ee, ben size ilgimi bu videolarla gösteriyorum. Siz de bana ilginizi like'la gösterebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar, e, bereketli günler, e, bereketli sofralarınız olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Klibimiz geliyor. Bunu izlemeden gitmeyin.
Mikrofonda astroloji bakanı var, anlatıyor, bak sözüne kulak ver. Sakın ama sakın ben duymadım, işitmedim, hiç bilmiyorum deme. Yıldızları değiştirmek elimizde, hadi sen de takıl peşimize. Diğerleriyle karıştırma beni, onlar hep kalır gerimizde. Bu bakan çok başka bakan, İlgi alaka hep yakından. Uranüs'üm gökyüzünde, astrolog oldum ben yeryüzünde. Satürn ilişkiye onay vermezse eğer iki tarafta hüsran. Göz boyama dalavere, süslü cümleler olmaz bizde yalan. Kader bir matematik denklemi, biz yaşarken sürekli eşitliyor. Çabalar bazen nafile, maalesef dilediğim her şey olmuyor. Astroloji bakanı o, astro şov yapıp horoskop bakıyor. Her şeyi gökyüzüne soruyor, o yüzden hep doğru cevaplıyor.
Astroloji bir ilimdir. Ya kendini bilmektir. Bunu da herkes bilsin. Astrolog asla falcı değildir. Tekamülden bahseder herkes ama kimse yıldızları bilmez. Astroloji bakanı anlatır onun dilinde. Tüy bitmez. Tüy bitmez. Tüy bitmez onun dilinde. Tüy bitmez. Astroloji bakanı o. Astroloji bakanı.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.